Береги своих телок. За рулем суетолог.
Buradan geçer mi lan? Haydi, bu nasıl bir yer ya? <laughs> Bak kendi kendine otomatik işaret bak. Şu an otomatik atıyor lan.
Otomatik
Aa, oğlum bir şey keşfettim. Harita açık olmasa da baktığın yere doğru sağ tık yapınca işaret koyuyor. Allah Allah Allah. Allah Allah. Ben ne diyorum, nasıl koyuyor diyorum ya. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Duo Man Squad serimiz devam ediyoruz ve Uğurtan'la beraber, Uğurtan arkadaşımla beraber şu an Gatka Tesla fabrikasına iniş yapıyoruz. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Hep birlikte izleyip görelim. İyi seyirler. İyi yaptım da. İki kişi gördüm yukarıda. Ben niye bu kadar uzak gittim?
Şurayı alabilirsin sen.
Marked a location.
Evlere gitti. İki kişi mi ne eve gitti. Gördüm.
Rahat dedin.
Yo, gelmişken hazır şunu da indireyim var ya.
Biri istiyor. Evde gibi, o aşağıdaki evde gibi.
Kanka uç şeye bakalım bir, nerede nereye düşüyor tam net bir şey yapalım.
Eve düşüyor, ben sana söyleyeyim.
Arka evlere.
Hayır hayır, o hemen şu dağın altında ev var ya, Fury'nin orada.
He he he, Forever'in oraya diyorsun. Yok be kanka, sanki biraz daha uzak gibi oraya. At ya ya herroya merro lan.
Aynen, çıkarsak güzel bir şekilde çıkarız abi.
Oo, yukarı at düştü şey ha, drop.
Adam da var abi.
Bir şey falan kurmuşlar. Nerede lan adam?
Drop'taydı. Kalkanlara bak. Karşıya geçtim.
Arkandayım.
Şurada.
Marked a location.
Öbür tarafa geçti. Kaç kişi bilmiyorum.
Ya
Bu, bu muydu ya?
<laughs> bu muydu? Ya abi on tane mermi aktım. O yazık günah ya.
Adam aldı drop'u. Yo, almamış, buradaymış. A V M avuk var abi.
Tamam. Al kardeşim. Al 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 al. Tamam, bu maç D P ileyim ya.
Şey ne var? M yirmi dört mü var sende?
Ee, ha ha M yirmi dört var bende. Evet.
Alacaksan A V M'yi vereyim.
Ee, istemiyorum kanka.
M yirmi dört'ü.
Mini tambur var burada. Abi efendim efendim.
Melih, Melih, Melih.
Marked an open door.
Şuraya bir baksana, adam var orada.
Harbiden lan.
Lan. Lan adam, adam var gibi geldi. üç x'te baktım, göremedim net.
Gidelim ya, hadi gidelim ya. Yalnız dropları da hep bu tarafa attı ha. İkinci drop da buraya attı. Yakının buraya bir yer attı bu George Bull'un şeyleri. Yalnız buraya adam da iyi cover yapmış buraya kendine. <laughs>
Burada inelim. Yılan olalım kardeş, yılan.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Ya bizi yılanlamasınlar da. Anasını satayım.
Kardeş birini düşüreyim mi hemen?
Al kanka. Bir taneyi ben de gördüm de sıkmaya şey yapamadım.
Tamam düşürdüm abi direkt. S B üç kaskı A V M iyi gider çünkü onun için düşürdüm.
Hadi lan. Son anda loot'a eğildi herif.
Abi onları oradan çıkartmamaya çalışacağız ama bunlar iki kişi mi dört kişi mi onu öğrenmemiz lazım önce. Ben iyice sağlıyorum abi.
Ben soldayım kanka.
Kalkan kurdu A V M'si var, dikkat.
Tamam ben aldım abi. O kaskı gitti ya. Şuradan geçer mi lan? Haydi. Bu nasıl bir yer ya? <laughs> Yo.
İkisinden baydın yoksa bayılttığını mı baydın?
Teki baydı, kaldırmış, gene bayıldı o adam.
Tamam abi ben üstten temizleyeyim mi bunları?
Yani çıktıysan temizle kanka. Ah çıktı, kaçıyor.
Kaçtı. Çok güzel, ona da vurmadım ha.
Tamam abi. Onu var ya abi, ben D P'ye altı x'i taktım o var ya, bu D P süper bir silah ya. İki tane drop getirdiler bir de ya bize. Ya zorla bana A V M aldırtacaksınız da. Çift şimdi yedi altmış iki yer çok kaplıyor kanka ya.
Aa,
Hiç değiştirmeyeyim abi ben.
vallahi. Baba.
Hiç gerek yok. Sen mermi.
Aa bunda da A V M var. <laughs>
Abi sen mermileri topla abi. Yerin varsa. Aha, buggy mi? Buggy.
Buggy. Dur.
O çıkamaz.
Lan vur hadi vur hadi ya. Abi tutmamaya çalışıyorum.
Ha, D P'nin mermisi bitti. Burası alan dışında kaldı. Ay abi, o oyun alanında ölen var ya. Aha. Mosin sıkıyor. Aşağıda gördüm adamı. Dur burada istersen. Bak gördüm.
Şurada.
Marked a location.
Şurada.
Alıyorum bir saniye. Hareket etme.
Aa.
Evet, susturucu var zaten, sıkıntı yok da. Lan.
Yere yattı.
Kanka yemiyor mermi.
Arka arka arka. Arkayı temizledim.
De o öbürü de gitti.
Bayıldı mı öldü mü?
Bayıldı. Bir tanesi şurada, evde adam var.
Marked a location.
Bir tane de önümüzde yakın vardı Mosing'li ya. Bak Mosing'li yakın abi ya sanki.
Evde kesin.
Ev mi? Ya smokluyorlar.
Diye tahmin ediyorum.
Gördüm.
Düşür düşür düşür. Abi düşür artık. Düşür artık ya. Sık. Çıktı şuradan.
Marked a location.
Görüşüm yok. Arabalar var çünkü önümde.
Sisin içinde şuraya bir kalkan kurayım abi.
Benim bir kilim geldi.
Aha şeyin orada, şurada.
Gördüm.
Marked a location.
Gördüm. Nereden sıkıyor? Evin içinden mi sıkıyor ya?
Evin oralarda bir yerde bu.
Ama bize sıkmıyor sanki. Patlamış galiba. Ha, tepe var lan şurada.
Marked a location.
Oraya mermi işlemiyor galiba.
Kalkan var mı sende?
Var bir tane. Al.
Ver bana kalkanı. Ben şu adama sızacağım abi, şöyle gel.
Alan dışı ha. Yo, bunda farklı takım.
Evden mi sıktı bana?
Biri şuradan sıktı. Sana mı sıktı o zaman?
Marked a location.
Ha, sana sıkmış. O sana sıkan.
E, yedirdim değil mi?
Aha.
Gördüm. Aha yanımda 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 önümde önümde vurmuyorum. Eve girdi.
Görmüyorum.
Girme, girmedi herhalde. Evde. Bomba atayım mı oraya eve?
At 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 at.
İçine mi?
O bayıldı. Oy. Öbürü bana sıktı.
Ben ona sıktım abi, sen merak etme.
Evin içinde mi o da?
Şu pencereden baktı sana abi.
Marked a location.
Tamam abi. Gördüm. Sağa geçti.
Geçiyor abi, gel istersen.
Ha. Tamam, bunlar da bitti. Bir şu tepe kaldı kanka.
Marked a location.
Aynen tepede bakıyor abi, gel abi.
Alan dışı ha orası. Oha. Bir dakika kanka, bir kit döneyim ben her ihtimale karşı.
Nasıl?
Onlar avantajlı. Bug var orada. Bir de şey kurmuşlar oraya. Ee, sen söyle.
Sıkıntı yok. Bunlar da alan dışında, daha arabamız da var bizim burada. Bu arabayı görmezler değil mi? Çekmezler yanındaki arabayı.
Zannetmiyorum. Ama şu an tepe bende gözükmüyor.
Adamlar gitti ha.
Yürü abi yürü. Önce yürüyüp gidelim buradan. Aha önümüzde.
Aha, aha, aha.
Helal be.
Yes! Al yavrum benim ya. Ulan arkadaş ne ara gelmiştir oraya ya.
Helal.
Uh.
Güzel oyundu, güzel.
Abi çok terledim ya. <laughs> Harbi çok terledim. Yalnız ben arabadan inememişim. Abi güzel maç çıktı. İşte çok adam aradık ama ya. Biz hani çok aradık yani insanları şuraya. Yani on bire beş. bin iki yüz hasar bende var. beş yüz hasar <laughs> sende var. Tam böyle denk getirmişiz yani. Yani güzel maç oldu. Eline koluna sağlık kardeşim. Senin de. Ama beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince bir fight'a girdik. Görüşmek üzere. Bay bay.